Açıkçası birazcık sizin hakkınızda konuşmak istiyorum. Evet, ekranda gördüğünüz şeylere çok bağımlısınız. Sadece bana değil, bir ton şeye bağımlısınız ekranda gördüğünüz. Seviyorsunuz. Televizyon ekranı olabilir, bir bilgisayar ekranı olabilir, monitör falan. Duyduğunuz sevgiyi veya ilgiyi veyahut da samimiyet çok sanal geliyor. Çünkü sanal bir ortamdayız ya. Ben farkındaysanız hep söylerim, hani biz bir aile değiliz çünkü aramızda çok fazla orospu çocuğu var. Orospu çocuklarıyla aynı ailede olursak biz de orospu çocuğu oluruz. Biz bir aile falan değiliz. Hepimiz çok yalnız insanlarız. Kendi içimizde. Ne kadar hani o örneğini de verdim ya, yanında kadın varken içip çok yalnızım ya. Yanımda kadın var ya, hani nasıl yalnızlık bu? İşte o yalnızlık öyle bir yalnızlık. Şu kafada yalnızlık var ya. O en kötüsü zaten. Şöyle bir yalnızlık. Diyorsun ki ulan ailem beni anlamıyor. Arkadaşlarım beni anlıyormuş gibi yapıyor ama anlamıyor. Bir de yargılıyor. Hayatıma giren kadınlar hep çok seviyorum, anlıyorum kafası ama anlamıyor. Biliyorsun aga ya, kadını var erkeği var bunun, aynı şey. Bunu hani cinsiyete bağlama. İnsanlığa bağla. Yalnızlığımız burada başlıyor zaten bizim. Bu anasını siktiğimiz sikindirik örfüne adetine pek de uyum sağlayamıyoruz biz. Yok düğünde harmandalı oynayalım bilmem ne. Zeybek falan. Niye? Çünkü düğün gecesi am sikeceğim. O yüzden zeybek. Çok üzücü ya. Ne doğuluyuz ne batılıyız. Ne layığız ne Müslümanız. Ne sağcıyız ne solcuyuz. Sağcı neden sağcı olduğunu bilmiyor, solcu neden solcu olduğunu bilmiyor. Bütün böyle sor ya etrafında, CHP'lilere sor mesela. O altok neyi ifade ediyor diye. Sayamıyor oğlum adamlar ya. Ben Cumhuriyet mitinginde bulundum İzmir'de. Bayrağın üstüne oturuyordu teyzeler götleri kirlenmesin diye. Ha, bu konuşmayı yaptığım için beni AKP'li falan sanacaksın. Yok, ben siyaseten nefret ediyorum.